Peki takva sahibi olmak nedir? En meşhur bize en eski gelen nakillerden birisi Ömer radıyallahu anh'la Ubey İbni Kâb'ın arasındaki diyalog. Ömer radıyallahu anh diyor ki ey Ubey, takva nedir diyor. Ubey radıyallahu anh da diyor ki ey müminlerin emiri, sen diyor hiç dikenli bir yola girdin mi diyor. Dikenli bir yola denk geldin mi diyor. Diyor ki evet geldim diyor. Ne yaptın diyor. Diyor ki paçalarımı sıvadım ve diyor dikkatli bir şekilde oradan geçtim. Ubey radıyallahu anh diyor ki işte takva budur. Bizim takvada kaçırdığımız nokta şurası. Dikeni ve zorluğu görünce pes etmedi Ömer radıyallahu anh yolda. Paçalarını sıvadı ve dikkatli bir şekilde yürümeye, kulluğunu sergilemeye devam etti. O diken şeytanın yolları. Bizi celbetmeye ve Allah'tan uzaklaştırmaya çalışan ne varsa. Ömer radıyallahu anh diyor ki paçaları sıvadım ve dikkatli bir şekilde ilerledim. Diyor ki takva işte budur. Bir başka rivayette takva ile ilgili geliyor ki takva kişinin Allah'ın nuruyla, yani onun vahyiyle Allah'tan sevabını bekleyerek ona kulluk yapması ve yine Allah'ın nuruyla onun cezasından ve ikabından korkarak masiyetlerinden uzaklaşması. Yani biz o yolda yürürken kendi heva ve heveslerimizle, kendi istek ve arzularımızla böyle de yapsak olur diyerek yürüyemeyiz. Ancak biz Allah'ın ve Resulünün bize gösterdiği metotla yürürsek o yolu geçebiliriz ve bize meşakkat mutluluk olur, sevinç olur. Aksi takdirde meşakkat bize zul olur.